Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım tarifim kalburabastı tatlısı tarifi. Kıyır kıyır, çok lezzetli, çok nefis. Buyurun başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. Şerbetimiz için üç su bardağı toz şekeri tencereye aldım. üç buçuk su bardağı su ekliyorum. Güzel karıştırarak kaynamasını sağlayalım. Yarım limonun suyunu sıktım. Şerbetin içine dökelim. Şerbeti kaynadıktan sonra on dakika kadar kaynatalım. on dakikadan fazla kaynatmayalım. on dakika kaynadı, altını kapatalım. Tatlımızı yapmaya geçelim. Tatlımız için iki yüz gram margarin. Margarin oda sıcaklığında yumuşak olsun lütfen. iki adet yumurta. bir çay bardağı sıvı yağ. Çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş milim. bir çay bardağı yoğurt. iki tatlı kaşığı sirke. bir çay bardağı irmik. Hepsini güzelce yoğuralım. Tamamında beş buçuk su bardağı un alıyor ama kesinlikle kontrollü ekleyin. Yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre, unumuzun kalitesine göre değişebiliyor. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin ekleyelim.
Güzelce yoğuralım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Kurabiye hamuru gibi. Çok sert değil. Kıvamı bu şekil arkadaşlar. Kulak memesi yumuşaklığında, ele yapışmıyor. Şekil vermek için böyle bir nihalemiz var. Nihalenin üstünde yapacağım. Nihaleniz yoksa da e, rendenin üstünde yapabilirsiniz. Süzgecin üstünde yapabilirsiniz. Cevizden büyük, mandalinadan küçük, şöyle orta derecede bir hamur aldım. Elimde düzledim. Şimdi arasına bir tatlı kaşığı ceviz koydum. Bu şekil güzelce kapatalım. Böyle ters çevirip şekli çok güzel oluyor. Hepsini bu şekilde bitirelim. Sevgili arkadaşlar, buraya kadar izleyip de kanalıma abone değilseniz abone olun lütfen. Bildirim zilini açarsanız yeni gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Ufak da olsa, iki kelime de olsa yorum, emoji yapmanızı beklerim. Videolarımı paylaşmak isterseniz paylaşabilirsiniz. Daha küçük istiyorsanız da biraz daha küçük e, bezeler alabilirsiniz. Bu şekilde hepsini bitirdim. yüz seksen derece fırında pişirelim. yüz seksen derece fırında yirmi beş dakikada pişti. Şimdi soğuk şerbeti sıcak tatlımıza dökelim. Şerbeti döktükten sonrasında biraz çekince ters çevirip tatlıların üst taraflarının da şerbeti almasını sağlayabilirsiniz.
Yarım saat beklettim. Aslında daha da soğuması lazım. Şerbetini güzel çekti. Çok az bir şey kaldı. Onu da çeker. Şimdi üzeri için ben fıstık kullanacağım. Ezilmiş fıstık. Sizler istediğiniz her şeyle süsleyebilirsiniz. Çam fıstığı, ceviz. Hiç fark etmez. Hiçbir şey süslemeden de servis yapabilirsiniz. Servis tabağına da aldım. İçini de sizlere göstereyim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.